yüz kırk bin. Hmm.
Hani sizlere hemen silelim dedi ya.
yetmiş beş mingdan. Bular seksen beş mingdan. Onlar he?
Şöyle şöyle bir resmi çek bakalım.
Bunlar da güzel.
Sen poz ver, ben seni video alayım şu an.
Baba.
Evet, görüldüğü gibi buralarda her şey var. Değişik değişik. Tabak, çanak, çaydanlık.
Aa dur, kasetleri değil mi bu? Yok, kasetlerden eşya var.
Görüntü var da görüntüde ben sana bir şey göstereyim bak. doksan bin ne yapıyor?
doksan tane yapıyor.
dokuz dolar mı?
Yok abi yani dokuz doları. dokuz dolar mı yapıyor? Aynen öyle bir şey.
Kaç abi, doksan bin mi?
He.
doksan lira.
doksan bin son mu diyor?
Yok yok, dolar ne yapıyor?
Abi sekiz buçuk lira hesaplayacağım bizim dolarımızı.
yüz.
Bizim o.
on dolar bozsan yüz lira, yüz beş lira mı ne yapıyor zaten?
Aynen.
beş som falan yapıyor.
Ama güzel antika şeyler varmış ha.
Öyle bayağı da kendimize bakalım böyle sekiz yüzden verelim.
Kendini görüyor musun ki?
Kırdılar beni yarsız koydular. Ayna çatlayacak birazdan.
Bunlar neymiş ya?
Abi ne diyorlar?
Amir Timur diyor. Özbekistan camileri falan. Ha buralar bak harika.
Müslüman hadisi sana da belli bir son ister.